Bekle bekle gel. Gel. Geç gel gel. Gel gel. Abi gel. Gel. Geç. Hadi başla. Evet. Hadi başla. Altı, sekiz, altı, yedi, ben. Tamam hadi bakalım. Gel merkeze bir adam
Çabuk, tek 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 çabuk. Bravo Sercan. Gel. Haydi. Bravo Musa.
Evet.
Bravo. Çabuk oyun bekleme.
Hadi girme abi. Üç, sekiz, üç, daha geçti.
Bravo. Bir daha arabaya Ümit be. Gel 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 değiştir gel. Çık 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 üstüne. Haydi konuş geliyor. Arada kim var?
Devam. Gel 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 geç.
Haydi hadi üç. Topa git. Ver. Verme. Verme. Araya sok. Oğlum topa gitmeden olur mu ya?
Sert net bak haydi. Baskılar yüzde yüz.
Verme.
Arka.
Bravo Mami bak Mami.
Bravo, bravo, bravo. İyi oldu. İyi oldu. Evet, oyna hocam, oyna hocam. Hay, hay. Devam, devam, devam. on iki. Hemen oyna. Hemen.
Oğlum,
Bir, iki,
Sakin.
dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz,
Gelme. Gel. Ya bir gel, bir gel.
yirmi iki, yirmi dört.
Gel. Geldi. Bravo.
Aferin size. Ya dinlen, dinlen.
Hemen. Evet. Evet. Bir daha. Bir daha. Haydi daha net sekiz. Haydi güzel olsun. Haydi yüksek. Evet, attın karşısında. Evet. Evet, geldin karşıma. Evet. Hoppa. Tamam. Yavaş. Beş tane. Hazır. Haydi bak. Evet, gittin topana oğlum. Evet, pozisyona. Evet. Tamam, bravo. Kırma büyük. Yaparız. Yüksek. Evet, hemen pozisyonunu aldı. Evet, çabuk top burada. Haydi. Tutarsın bunu sen. Çat diye tutarsın, hepimizi rahatlatırsın. Haydi Zeki. Evet, haydi son iki.
Kaleci hocamızdan şov.
Son iki. Son iki. Evet. Evet, hoppa. Tamam, bravo.
Sağ ol hocam.
Son. Son bulduğum köşeye yine ben çıkarım. Evet, sert, sert. Evet. Tamam, güzel. Sert. Haydi. Top ona gitti. Evet, pozisyon hemen, çabuk. Evet. Evet. Tamam.
Bravo.
Evet, Kuzey, pozisyon hemen. Evet, geldi karşıma. Evet. Tamam. Tamam. Sonra. Yüksek. Evet. Evet.
Geldi.
Evet.
Abi, abi, her yere gideceğiz. Bravo.
Yüksek. Evet, sert, sert, net blokaj. Evet, geldim. Tamam.
Haydi oyna. Evet. Sert Mert. Sert vur. Evet geldi. Tamam bravo aferin güzel. Güzel. Hamle güzel. Aferin sekiz. Sakin. Oyna. Evet. Sert. Evet. Kalk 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 kalk. Bravo.
Sakin, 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 sakin.
Geliyor.
Aferin, aferin, bravo, bravo, bravo.
Çevir. Yoktu çevir.
Çabuk çevir, çabuk çevir. Aferin işte bu. Bak bir içeriden üçe bakın şimdi. Evet.
Evet. Yakın, evet.
Kay bakalım, kay o tarafa doğru. Kay bakalım, evet. Kay.
Sakin, sakin.
Çevir, çevir.
Sedo bizde Sedo.
Basit, basit. Basit. Bir. Dış, dış, dış.
Dışarı Ümit, dışarı Ümit.
Berke kazandı. Berke geri var. Geri var. Pozisyon orta saha. Gel. Kay, bir kay.
İçeride, içeride, içeride. Evet, bravo, aferin.
Sedo.
Yiğit. Tişört var mı? Tişört var mı? Yönlendi. Bak nasıl geliyor. Evet, gel şimdi. Çık gidelim, çık gidelim. Çık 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 çık.
Pas yap, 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 yap. Gördüğünü yap.
Bravo. Bravo Umut. Bravo sana oğlum, bravo. Geldi.
Aç önü, aç önü. Evet, geldi.
Orada, orada. Bak buna gel, buna gel, buna gel, buna gel, buna gel.